Şimdi burada bizim şöyle iki tane temel soru sormamız gerekiyor. O da şu. Bir Müslümanla ilgili bir bilgiyi başka bir meclise taşımayı yasaklayan Peygamberimiz normalde. Buna ne diyoruz? Nemime diyoruz. Yani bir mecliste birileri hakkında bir şey konuşulmuşsa, siz de o bilgiyi alıp götürüp başka bir meclise aktardığınız zaman, söylediğiniz zaman buna nemime diyoruz, kovuculuk diyoruz. Bunu yasaklayan Allah Resulü. Ve şöyle yasaklıyor Peygamberimiz. Diyor ki nemime yapan cennete girmeyecektir. Yani nemimenin cennete girmenin önündeki engellerden, o amellerden bir tanesi olduğunu söylüyor. Veya mesela burada bir sahabe bir kardeşinde görmüş olduğu ve onun konuşulmasından hoşnut olmayacağı bir bilgiyi başka bir mecliste dillendiriyor. Gıybetin tanımı neydi? Zikruke ahake bima yakrah. Yani senin kardeşinin hoşnut olmayacağı şey ile onu anmandır demişti aleyhissalatü vesselam. Bir de burada bu duruma özel bir mesele var. Şimdi Peygamber aleyhissalatü vesselam sahabeye diyor ki sizden biri bana kardeşiyle ilgili olumsuz bir şey aktarmasın. Yani sahabeler birbirleriyle ilgili bazen şikayette bulunuyorlar. Peygamber aleyhissalatü vesselam da diyor ki sizden biri diğer kardeşi hakkında bana olumsuz bir şey aktarmasın. Niye? Çünkü ben müminlerin içine kalbim, sadrım temiz bir şekilde çıkmak istiyorum. Yani mesela diyelim ki bir peygamberimiz camiye girdi, namaz kıldıracak onlara. İşte şunun yanlış bir şey yaptığını duyuyor. Bunun ticarette işte birilerine zarar verdiğini duyuyor. Bunun hanımıyla problemini biliyor. Ya ben insanları problemleriyle tanımak istemiyorum diyor aleyhissalatü vesselam. Bana şey aktarmayın. Kardeşlerinizle ilgili kötü şeyler aktarmayın. Fakat bu zikrettiğimiz örneklerde ise aleyhissalatü vesselam bu sahabeleri uyarmıyor. Yani sen niye laf taşıyorsun? Veya niye gıybet yapıyorsun? Veya niye ben size bir Müslümanla ilgili bana olumsuz bir şey aktarmayın dememe rağmen niye bana böyle bir şey aktarıyorsunuz? Yani kendi koyduğu bazı ilkeler var. Bundan ötürü sahabelere bir tavsiyede veya nasihatte bulunmuyor. Buradan da bir şunu anlıyoruz. İslam toplumunda gıybettir, nemimedir, Müslümanların yöneticilerine Müslümanlarla ilgili olumsuz bir takım bilgileri aktarmakta asıl olan bunun yasak olması olsa da bazı durumlarda bunlar caizdir. Yani bunların bazı istisnaları vardır. Mesela buradaki örnek bu istisnalardan bir tanesidir. O da nedir? İslam toplumunun veya yönetimin zarar göreceğini düşündüğümüz yerlerde bu zarar vereceğine inanmış olduğumuz bilgiyi yetkili insanlara aktarmak bu yasakların kapsamının dışındadır. Çünkü burada bir münafık Müslümanların arasında var olan bir ihtilaftan daha büyük bir ihtilaf çıkarıp bu ihtilafı peygambere düşmanlığa, muhacire düşmanlığa veya işte ensara ensar yapan o hasleti ortadan kaldırmaya dönüştürmek istiyor. Allah Resulü bir sahabe de bunu görünce bu durumu peygamberimize aleyhissalatü vesselam aktarıyor. Peygamber aleyhissalatü vesselam da bu durumda bu yanlıştır veya bunu yapmayın gibi bir şey söylemiyor. O zaman İslam'a ve Müslümanlara zarar vereceğini düşündüğümüz bir münker, bir kötülük varsa, bir fesat, ifsat varsa bunu yetkililere iletmekte bir beis yok. İslam alimlerin nasları inceledikleri zaman birkaç tane daha madde söylüyorlar. Ve bu da böyle faydanın tamamı ermesi açısından söyleyeyim. Bir, zulme uğrayan insanın zalimini kötülük ile anması caizdir. Zulme uğrayan insanın kendisine zulmeden insanı ifşa etmesi ve bunu açıktan dillendirmesi bu caiz olan bir şeydir. Falanca bana zulmetti, işte malımı gasp etti gibi böyle bunu dillendirmesi bu caiz olan bir şeydir. Niye? Çünkü Allah azze ve celle ayet-i kerimede diyor ki Allah kötü sözün açıktan söylenmesini sevmez ama zulme uğrayanlar müstesna. Allah Resulü döneminde bir sahabe peygamberimizin yanına geliyor. Ona bir dava getiriyor. Falanca bana zulmetti diyecek. Fakat çok sert sözlerle konuşuyor. Çok ağır sözler söylüyor. Sahabe de engel olmaya çalışıyorlar. Yani Allah Resulü'nün huzurunda bu kadar ağır konuşma diyorlar. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ona karışmayın diyor. Çünkü o zulme uğramıştır ve zulme uğrayanın hakkı vardır diyor. Yani zulme uğrayanın derdini anlatma hakkı vardır diyor Aleyhisselatü Vesselam. Bir diğer şey, yani bu yasakların kapsamının dışında olan bir insan bir müftüye fetva sormak için gidiyorsa, eğer o fetvanın içinde birilerini anması gerekiyorsa bunu anmasına İslam alimleri cevaz vermişlerdir. Mesela Hint Peygamberimizin yanına geldiğinde kocası Ebu Süfyan'ı şikayet edecek. Diyor ki ey Allah'ın Resulü, benim kocam cimridir, Ebu Süfyan cimridir. Bana ve çocuğuma yetecek kadar nafakamızı vermiyor. Ben onun malından izinsiz bir şekilde alabilir miyim? Peygamber de diyor ki kendine ve çocuğuna yetecek kadar al. Şimdi burada bu soruyu sorabilmesi için, yani bu fetvayı alabilmesi için durumu anlatması lazım. Durumu anlattığı zaman da işte Ebu Süfyan'ı bir cimrilikle veya kötü bir huyla anması gerekiyor. O da yapmış bunu. Bir başka mesele ise şudur, caiz olan. Eğer bir kavmi birilerinin kötülüğünden korumak için onların kötülüğünü zikretmek gerekiyorsa o zaman bunu yapmak gerekir. Bu siyasi olabilir, dini olabilir, sosyal olabilir, fark etmez. Yani toplum var ve birey var. Bu bireyin kötülüğü anılmadığı zaman toplum veya bireyler bundan zarar görecekler. Bu zarardan korunmanın tek yolu bunun kötülüğünün zikredilmesi ise, gıybetinin yapılması ise, ifşa edilmesi ise bunun yapılması gerekir. Mesela ne bu kapsamdadır? Örnek veriyorum. Cerh ve tadil ilmi bu kapsamdadır. Yani bir ravi size hadis rivayet ediyor ve siz de bu hadisin üzerine din bina ediyorsunuz. Eğer bu adamın bir kötülüğü varsa bunu anmalısınız ki İslam toplumu bu adamdaki kötülüğü görsün ve bu kötülükten kendilerini muhafaza eylesinler. Veya daha önce Uyeyne İbni Hasn'la ilgili bir peygamberimizin sözünü aktarmıştım hatırlarsanız. Yani evine geldiğinde Aleyhisselatü Vesselam demiş ki bu adama dikkat edin, kavminin en kötü adamıdır bu demişti.
Ama sonra ona iyi davranmıştı. Yani bir misafiri ağırlaması gerektiği gibi onu ağırlamıştı. Niye Peygamberimiz misafiri olan evinde birine bunu söylüyor? Yani sahabenin şuna dikkatini çekti. Bu adam kavminin efendisidir ama zararlı bir adamdır. Bu adama dikkat edin dedi ki zaten Hendek gazvesini işlediğimizde de görmüştük. Müşriklerle beraber Medine'ye hücum edenlerden bir tanesi de Uyeyne İbni Hasın isimli şeydi, adamdı. Veya mesela bu nerede geçerli olur? Evliliklerde geçerli olur. Yani bir kadın veya bir erkek biriyle evlenecek. Karşı tarafta bir kötülük var. Aslında onu bilse evlenmeyecek. Onu da bir tek sizin söylediğiniz takdirde bunu bilecek. Bu takdirde bunu söylemek caizdir. Mesela Fatıma binti Kays peygamberimize gelip kendisini işte bazı sahabelerin istediğini söyleyince peygamber onun talipleri için biri için dedi ki o malı yoktur. Diğeri için dedi ki onun elinden sopa düşmez. Şimdi Fatıma binti Kays normalde bunu bilemez. Yani bir kadın olarak bir erkeğin bu vasıflarını bilemez. Ama Peygamberimiz ona birinin malı yoktur. Bunu bil. Yani evleneceksen de fakir biriyle evleneceğini bilerek evlen. İkincisi ise elinden sopa düşmez. Yani çok sert biridir. Bunu bilerek evleneceksen evlen dedi. Ona bunu bildirdi. İslam alimleri de buradan yola çıkarak diyorlar ki ticaret gibi, evlilik gibi uzun süreli bir hukuk geliştirecek olan insanların eğer bir kusurları, bir ayıpları varsa ve biri de bunu biliyorsa bunu söylemesinde, bunu iletmesinde bir beis yoktur. Bu gıybet kapsamında değildir. Parantezi kapatıyorum. Bizi ilgilendiren konuya tekrar dönüyorum. Zeyd İbni Erkam'ın şikayeti. Herhangi bir fesat, herhangi bir kötülük, herhangi bir özellik İslam'a veya Müslümanlara zarar verecekse ve bir Müslüman da bunu görmüşse bunu yetkililere iletmesinde bir beis söz konusu değildir.